Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Az Brazy Island 2 mapindeyiz. Bugün arkadaşlar 1.8'e girdim, o yüzden skinim biraz farklı gözüküyor yani. Açıkçası ben eski skinimin veya Steve olmasını bekliyordum. Neyse, problem yok. Hemen şöyle gidelim, zaten benim için skinim o kadar da önemli değil. Evet, demir pantolonu daha sonra aldık. Arkadaş chest açsaymış gerçekten iyi olmuş. Burada sakın ha bu serverda arkadaşlar itemlerinizi... Abi oha ya! Abi yuh yani, o nedir ya? Abi yuh ya. Uçan hacker ya. Adam bildiğimiz havada yürüyor ya. Taş kılıçla uçarak adam öldürüyor. Manyak herif ya. Abi yok artık ya. Neredesin moderatörler ya? Neredeler abi? Ben ne zaman oyuna girsem tava basıyorum böyle arkadaşlar. Hiçbir zaman moderatörün oyunda olduğunu görmüyorum. Ne yapıyorsa artık bilemeyeceğim. Neyse. Bugünkü konum arkadaşlar Texture Pack. Evet, gördüğünüz gibi kendime bir Texture Pack editledim. Ama daha tam olarak bitmedi. Bitince ben sizlerle paylaşacağım. Ama paylaşmayı öğrenmem lazım önce nasıl paylaşıldığını. Zaten basittir büyük ihtimalle. Abi bug oldu. Tamam şöyle. Şurada tahta kılıç vardı, onu da göstermek amacıyla alayım. Altın botu al. Abi buraya gelince benim kafam karışıyor ya. Buraya gelince böyle chestleri açtığımda kafam karışıyor. Evet, buradaki bu böyle işte arkadaşlar, böyle vuruyorsunuz falan. Bu da böyle. Kendim editledim. Bunları editlemeden önceki nereden aldım diye soracak olursanız şeyden almıştım. SPTRG Pack V3, hemen şöyle göstereyim. Ya da göstermeyeyim şimdi, oyun falan kapanıyor benim bazen texture pack değiştirirken, gösterirken de kapanıyor nedense. Onu çözebilmiş değilim. Neyse, şunu alalım, şunu at. Tamam abi, full set olduk. Zaten Maros makro muydu? O videoda da ortaya gelmiştik ve full set olarak ayrılmıştık. Ne diyorum ya arkadaşlar ben size, bence bu yani şeyde buraya gelin. Neydi onun adı? Brazy Island 2'de. Hem yani siz, ben de bu rotaya gelirken sizlerle kapışırım. Önce kılıç bulan kazanır falan filan. Açıkçası zevkli olur. Abi sen bir geber ya. Sen fazla yaşadın. Neyse. Tamam. Yani evet.
Gördüğünüz gibi zevkli oldu yani. <laughs> Adamı hiç zorlanmadan kestik yani. Doğrusu adamı arkaladık. Adam bizi görmemişti. Bu arada Texture Pack bitmedi dediğim gibi yani. Fark ettiyseniz anlarsınız zaten Gapple bu halde durmayacak. Gapple'ı değiştireceğim. Diğer hiçbir yemeği değiştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Yemekler kendi tarzında olsun dursun. Yani pek bir default ve normal pack olarak karışımı yani o iki pack'in. Bu arada şu aşağıdan birazdan abi. Güzel, bu arkadaşı da kestik. Adam bizi arkalamış, bizim haberimiz yok abi. Yani adam bizi öldürecek, bizim haberimiz olmayacak hala. Gerçekten garip bir durum olurdu yani o arkadaşı ölseydim. Çünkü seti falan da kötüydü yani. Zaten gördünüz. Şunu alsam mı ya? Yok, almayacağım. Orası kalsın. Orası oltanın yeri. Şöyle bir tane de alalım. Burası tekrardan çok gelmez diye ümit ediyorum. Ya yukarıda bir ses vardı, şimdi ona gidemeyeceğim. Aslında gitmek istiyorum. Ama neyse, gidemeyeceğim ya. Uğraşamam. Neyse. Dediğim gibi texture pack daha bitmedi. Bir türlü şu yayı da çekemedim. Sürekli saatine basıyorum ama çekilmiyor ya. Çekilmiyor yok. Çok mantıklıydı. Bunu söylediğim için beynimde bir gelişme oldu falan, neyse. Heh, hele şükür yayı çekebileceğim. Hop, yayı bu şekilde arkadaşlar. Yayı henüz boyamadım ama boyamayı düşünüyorum dediğim gibi. Neyse, şuradan şöyle bir bunları çıkartalım. Alttan team olan yazıyor arkadaş ama bilin ki yani garanti veriyorum size ihanet edecek. Ha güzel, olta 1.8'de olta ya, bu arada ilk defa 1.8'de tek pack'le oynuyorum. Ediyorum yani, yanlış anlaşılmaması çünkü ben yaptım yani, kimseyle beraber yapmadım, o yüzden tek pack'im dedim. Şurada da şimşek geldi. Biz oraya gitsek şimdi bir tane adam zar zor buluruz ya. Öyle diyeyim yani ben size. Biz şanssızız çünkü. Yani <laughs> ilk videomda da oradan olta çıkartmak amacıyla gitmiştim oraya ve çıkmıştı yani, gerçekten iyi bir durum. Bakın yayı da şöyle atayım. Evet, bu şekilde particle'ını da göstereyim isterseniz. Evet, henüz daha particle ile oynamadım. Normal default'taki particle'ı yani. Blokları nereden aldığımı hatırlamıyorum açıkçası ama güzel bir yerden almışım ki yapmışım yani, blokları böyle bu şekilde yapmışım. Iron Sword yapayım ortaya gidip. Abi uçan hıçkıran oldu acaba? Ya da hıçkıra, ne bileyim, uçan hileye, hakıra, yakıra. Ne oldu acaba, çok merak ediyorum. Çünkü arkadaş uçarak milleti dağıtıyordu yani. Herkes gördü yani. Evet, şöyle Iron Sword yapalım. Şimdi şöyle güzel bir ok sayısı olacak birazdan. Tamam abi. Tamam, 37 okumuz var. Aa, stick bulduk.
Hemen şöyle. Tamam, güzel. Ya 1.8'de açıkçası özlemişim, bayağıdır oynamıyordum. Oynayınca bir güzel geldi böyle. Bir tane Gapple'ımız var, o yüzden açıkçası biraz rahatım. Ama yani adamlarla kapışsak daha zevkli olacak da. Adam göremiyoruz. Büyük ihtimalle buradaki tier 2'yi aldılar ama ben yine de bir bakmak istiyorum. Almamış olabiliyorlar bazen. Neyse abi, şöyle video ayarlarından şunu yükseltelim. Sanırım orada bir arkadaş gördüm. Abi şöyle bir F3 yapacağım ama gözükmüyor ki. Ana gözüküyor lan, 1.8'e girmeme rağmen F3 gözüküyor. Acaba niye? İki kişi sonra deathmatch başlayacak. Arkadaşlar büyük ihtimalle rakiplerim demir settir. İşte demir set diyorum. Zincir settir yani. Ha tabi daha farklı yani demir set olabilen arkadaş da vardır. Ben adam arıyorum abi, bu ne ya, adam yok hiçbir yerde. Yemin ediyorum deli olacağım ya. Allah dur. Şöyle. Bu ne ya arkadaş? Abi ortaya gelen de yok ki ya. Nerede kapışıyorlar ki acaba? Şuradan şöyle ya. Ya şu anda kim bilir adamlar nerededir diyeceğim ki ortada bir resim gördüm ve birazdan ikili takım abi. Team SG'deyiz ya. Abi kendim de yandım lan. Abi gebereceğim. Ay. Şöyle yapayım. Lan bu ne, sudan çıkamıyorum bir türlü. Abi olta gitti. Sudan çıkartmamam lazım. Sudan çıktı. Katniss güzel. Tamam abi, o arkadaş büyük ihtimalle bizi görünce kaçacaktır. Şöyle bir Katniss denemesi. Abi şu anda o da kesebilir beni. Ölmek istemiyorum. Hayır, yes. Tamam abi. Arkadaşlar biliyorsunuz ben deathmatch'e kaldığım videoyu atıyorum. Ama yani şunu bilin ki video güzelse atıyorum. Bu arada arkadaşlar orada güzel oltaladık. Yani orada ölme riskimiz gerçekten Gapple'ımız olmasa ölürdük. Evet. It's Killer PvP. Dıdıdıdıdıdıt. Gel bakalım, sen benim rakibimsin. Şöyle okumuzu attık. Güzel. İyi ki de okumuz varmış orada yani. Kilara mı lan bu herif? Ne yapıyor, manyak manyak dönüyor. Makro mu? Yapıl yemiş. Şöyle biz oklamaya devam edelim.
Abi. Oha! Ha, neyse. Evet arkadaşlar, video için teşekkür ederim. Eğer izlemediyseniz açıklama kısmındaki diğer Minecraft Survival Games bölümünü izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.